Tostçu Erol vs Nusret. Merhaba arkadaşlar. Evet, bir daha söylüyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben de iyi kötü bir YouTuber sayılırım. O yüzden şu müthiş kombinasyon oluşturan iki kelimeyi bir arada kullanmak istedim. Merhaba ve arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Aslında merhaba arkadaşlar yayını daha fazla yapmak isterdim. Lakin hemen konuya geçiyorum. Çünkü konu ağır. Bugün Tostçu Erol'la Nusret'i karşılaştıracağız. Tostçu Erol son birkaç haftada yüksek takipçiye ulaştı. Ama Nusret aylardır gündemde ve kendisi milyoner. Kazanan Nusret. Elbette şaka yapıyorum. Bu karşılaştırmada spesifik olarak herhangi bir etken önemli olmadığından kazanan veya kaybeden de olmayacak. Bu kendine özgü iki şahsı sadece yan yana getirdik. Ama Tostçu Erol yorulup evine girdiğinde hele bir otur soluklan yeğenim diyecek amcalara, akbiliniz boş çıktığında buyur kardeşim benden geç diyen dayılara benzediğinden dolayı belki biraz Tostçu Erol'un yanında olabilirim. Elbette Erol'un böyle görünmesinin sebebi orta yaşlı hemen her abinin olduğu gibi ekvatorlardan biraz şişik olması ve sevimli suratı. Bir de Nusret'e bakın. Takım elbisesi, kasları ve saçı sakalıyla Meksikalı kartellere benziyor. Birazdan cebinden Magnum 357 çıkarıp ağzınıza dayayacak gibi dursa da onun da neyse ki sadece dana kestiğini biliyoruz. Tostçu Erol şu anda hala masumiyetini koruyor ama bütün YouTuber'lar sırayla gidip elini öptüğü için acayip patlama gerçekleştirdi. Yakın zamanda onun da çeşitli yerlerde dükkan açıp Tostçu İmparatorluğu kurduğunu ve sırıtarak Tostçu Erol, Mehmet Ustanız artık o kadar masum değil <laughs> dediğini görebilirsiniz mi acaba? Öyle olsa da olmasa da başarı her zaman nefret edenleri, ecnebi nisanıyla haterları beraberinde getirir. Size ve kendime tavsiyem başarılı olan herkese sempati duymaya çalışmanız. Ün, para, şöhret insanları değiştirmemeli diye bir şey yok. Bu yüzden insanları yargılamamayı ve haset kusmamayı öğrenmeli, siz de bir şeyler üretmelisiniz. Bu küçük tiratımın sebebi sosyal medyada ağzından köpük fışkıran insanlar. Hadi şimdi biraz bilgi kanalı moduna geçelim ve karakterlere yakından bakalım. 1. Nusret Gökçe. Dikkat! Birazdan göreceğiniz görüntüler et içerir. O kadar da şey edilecek bir durum değil. Lakin saat 3.30'sa ve buzdolabınızda sadece margarin varsa sıkıntı yaratabilir. Nusret görüntülerde izlediğiniz eti tutkuyla dilimleyen şahıs. Son 5-6 senedir meşhur olmasına rağmen o da Erol gibi son bir haftada patlama gerçekleştirdi. Nusret'in tuz atma hareketi 30 küsür milyon takipçili yabancı sosyal mecralarında olay oldu. Bizim silahla Nusret parodisi yapan polis gibi sağlam performans. Nusret şu anki başarılı konumuna gelmek için hayli çalışmış. Daha çocuk yaşta okula devam edememiş ve kasaplarda çırak olarak çalışmış. Sonra maaşını biriktirip Arjantin'e gitmiş.
Ve et işinin kitabını yazmış. Ve Türkiye'ye geri döndüğünde artık etle çılgın atabilen, havada et doğrayabilen bir herife dönüşmüş. Harbiden o et tahtada zor kesiliyor be. Nusret'in özel güçleri arasında artı 98 ünlülerle fotoğraf çekinme ve onlara birer replik verme, artı 99 tuzu bilek kaslarından sektirme yeteneği ve artı 100 ete hükmetme gücü yer alıyor. Tostçu Erol. Tostçu Erol'un yetenekleri ise Atomik, Jumbo, Mega veya Hiper gibi ultimate tostlar yapabiliyor. Gerçekten yaratıcı isimler konusunda da uzman. Ayrıca kendisinin sosyal medyaya hükmetme kuvveti de var. Şöyle ki bir yetişkin Tostçu Erol 15-20 farklı sosyal mecra kullanabilir. Halihazırda Tostçu Erol'un Google Plus'ı, Facebook'u, Foursquare'i, YouTube'u, Pinterest'i, oha ve tabii ki Twitter'ı ve Instagram'ı var. Bunların listelendiği ayrı bir About Me sayfası da var. Evet, buna bir Ohannes verebiliriz arkadaşlar. Nusret'te ise sadece Instagram var. Elbette şaka. Nusret an itibariyle Türkiye'nin en ünlü kasabı. Hatta dünyada bile adamın resimleri duvarlara kazınıyor. As bayrakları as, as. Neyse, Erol Bey'in elbette bir süper power'ı daha var. O da YouTuber magnet özelliği. Fazla açıklama yapmaya gerek yok. Sanırım 1-2 kare yeterli olur. Öyle ya da böyle Tostçu Erol da Nusret de işini seven, işini iyi yapabilen ve ünlü iki meslektaş. Yani biri tostçu biri etçi ama temelde ikisi de yemek yapıyorlar. Düz mantık. Bugün iki şahsına münhasır insanı karşılaştırdık. Dükkanları, mekanları veya lezzetleri karşılaştırmak bana düşmez. Yalnız ben bu cümleyi kurarken çıkan şeyden görüş belirtebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna uçan tekme atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Yap Yap vs Pratik Bilgiler. YouTuber Savaşları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Taraflar. Yap Yap Mediacraft'ın ikinci en büyük kanalı. 2 yıldır YouTube'dalar. Pratik Bilgiler 34 yaşındaki Uras Benlioğlu'nun. 2 yıldır YouTube'dalar aynı şekilde. İzlenim ve video sayısı. Yap Yap çok eğlenceli eşek şakası videosundan bu yayına yayınladı. Kapışmalı, yapmalı, şakalı, komikli tam 1021 video ile toplamda 835 milyon 639 bin izlenime ulaşmış. Pratik Bilgiler en büyük sorunumuz olan içecek bardağı nasıl dökülür sorununu çözen inanılmaz videosundan itibaren yayınladığı çeşitli, çözümlü, ilginçli 516 videosuyla 113 milyon 132 bin izlenime ulaşmış. Yine iyi bir sayı, lakin izlenim olarak baktığımızda Yap Yap'ın 7'de birinden az bir rakam bu. 2. En popüler video. Yap Yap popüler YouTuber'lar arasında en fazla izlenmiş, en popüler videoya sahip en iyi ikinci kanal. Cümle fazla mı komplike oldu? Eğer tek seferde anladıysanız biri, ne diyorsun lan sen değişik dediyseniz 2'yi tuşlayın yorumlara. Çeşitli böceklerin yendiği bu video 8.4 milyona dayanmış. Pratik Bilgilerin en popüler videosu ise çizgi filmlerin gerçek sonları videosu. 2.7 milyona yakın izlenmiş. 3. Abone ve para durumu.
Yap Yap 9 Ağustos 2016 itibariyle milyon abone sınırını 928 bin farkla geçmiş. Yap Yap'ın abone artış ivmesine baktığımızda önümüzdeki ay 2 milyonu aşması, bu tarihten 10 ay sonra ise 3 milyon abone sınırını aşmasını bekliyoruz. Pratik Bilgiler hali hazırda 789 bin aboneye sahip. Başlangıçta çok sağlam bir çıkış yakalayan Pratik Bilgiler bu sene maalesef 1 milyonu geçmesi pek muhtemel gözükmüyor. Karşılaştırma bitti. Hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTuber Savaşları'nın 5. bölümüne özel yapacağım 5 en büyük oyun kanalının bir arada karşılaştırıldığı video ve daha fazla savaş videosu için lütfen abone olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Uyarı, bu video sizden gelen istek üzerine hazırlanmıştır.
Vallahi iddialı bir şov bekliyoruz.
PewDiePie vs Türk YouTuber'ları. YouTuber Savaşları'nın 6. bölümüne hoş geldiniz. PewDiePie'in 48 milyon abonesi var ve en çok abonesi olan 10 Türk YouTuber'ı topladığımızda bu sayının yarısı etmiyor.
Oyun bitti. Kazanan
PewDiePie. Siz yine de ülkemizi o kadar küçümsemeyin. Çok değil, bundan birkaç sene önce övünebileceğimiz tek çılgın eşekler videosu varken bugün YouTube Türkiye'de amcalar bile slime yaparak milyonlarca izlenime ulaşabiliyor. 100 milyonu aşan Türk videoları, milyon aboneyi aşan Türk YouTuber'larıyla gerçekten PewDiePie'la kapışabiliriz. Savaş başlasın. Bir taraflar. Asıl adıyla Felix Kjellberg. Evet, hani şu uzaydan atlayan adam var ya, onun adaşı işte. Kendisi 26 yaşında, YouTube için oyun videoları çekiyor.
Wow!
Türk YouTuber'ları 4 sene önce genelde birçok oyun kanalından ibaret olsa da 2014'e gelindiğinde yurt dışında görmeye alışık olduğumuz şaka kanalları, ciddi prodüksiyona sahip eğlence kanalları ortaya çıktı. Bu sürede oyun kanalları da kendini abone olarak ve yapım olarak oldukça geliştirdi. 2. İzlenim ve video sayısı. 5 sene önce attığı ilk videosundan itibaren çeşitli, oyunlu, komikli, bon izlenimli 2934 tane videoyla, oha! Toplamda 13 milyardan fazla izlenerek dünyada lider. Hadi bunu birkaç Türk YouTuber'ıyla karşılaştıralım. Şu anda yaklaşık Burak Oyunda'nın toplam 573 milyon, Enes Batur'un toplam 634 milyon izlenimi var. Oha diyorumunsa 1 milyar 54 milyon izlenimi var. Bunlar Türkçe içeriğe göre müthiş rakamlar ama PewDiePie üçünün toplamına 10 milyardan fazla fark atıyor. Ve Nette Müzik kanalının ise tek başına 8 milyar 670 milyon izlenimi var. Ve son ayda PewDiePie'ya tam 250 milyonla fark atmış. Ve Social Blade'e göre 2 sene sonra toplam izlenim olarak da PewDiePie'yi geçmesi bekleniyor. As bayrakları, as as as. Tabii 5 sene sonra PewDiePie 100 milyona dayanırken Nette Müziğin ise muhtemelen 20 milyondan az abonesi olacak. O da ayrı konu. 3. Abone ve para durumu. PewDiePie abone sayısı olarak YouTube'da dünyada rakip kabul etmiyor. En yakın rakibi Holla Soy Görmön diye neden bu kadar çok izlenildiği anlamadığımız bir abimiz. PewDiePie'nin takipçi sayısı en çok aboneye sahip 10 Türk YouTuber'ının abone sayılarının toplamının 2 katının daha fazlası. Bu yüzden abone sayılarını detaylı incelemeye gerek görmüyorum.
Para durumu. 2015'te 7,4 milyon dolar kazanan Felix'in kazancını Türkçe içerikle elde etmek neredeyse imkansız gibi bir şey. Çünkü hem izlenim sayısı sınırı hem de Amerika'daki reklam geliri oranı Türkiye'den çok çok daha fazla. 4. En popüler video. PewDiePie'in o meşhur Afani Montaj isimli videosu 75 milyon izlenime sahip. Bir Türk kanalından yüklenmiş en popüler video ise Gülşen'in Bangır Bangır klibi. 200 milyona dayanmış durumda. PewDiePie'yi farklı Türk kanallarından geçen videolar da var. Kişisel bir YouTube kanalı olan PewDiePie'yi bu networklerle karşılaştırmak pek de adaletli değil. Mesela Nette müziğin arkasında koskoca Doğan Holding var. Hani şu Kanal D'nin sahipleri. PewDiePie gibi tek kişinin yönettiği Türk kişisel kanallarında da milyonlarca izlenime ulaşmış videolar var. Lakin PewDiePie İngilizce içeriğiyle hem internet kullanım oranı yüksek olan 320 milyonluk Amerika'dan hem İngilizce konuşan birçok ülkeden izlenebiliyor. Türk YouTuber'ları ise büyük çoğunlukla Türkiye'den ve 10 milyon nüfuslu Azerbaycan'dan izlenebiliyor. Kalite ise o da apayrı bir konu.
Oyun bitti.
Yorumlar gibi beğenileri de oldukça dikkate alıyorum. Bu yüzden beğen butonuna basmayı unutmayın. Şuraya koyduğum linklerden de abone olabilir veya diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.